Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu ne lan? Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. GTA Vice City'nin 3. bölümü geliyor arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. GTA Vice City'nin 3. bölümüyle karşınızdayım. Ha, polise niye öyle yaptım? GTA Vice City'nin 3. bölümü. Şimdi yani 3, 2 bölüm herhalde bu 3 olacak. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Yani evet 3. Bu 3 oldu. Her gün artık video geliyor arkadaşlar. Ben de seviniyorum. Her gün video atmaya çalışıyorum. Ama atabildiğim kadarıyla. Her gün canım sıkıldığı için evde boşum. Boş boş oturmaktan ziyade video çeksek daha karlı olurum diye düşünüyorum. Öncelikle taksicilik yapmamız lazım ve taksi bulmamız lazım. Oğlum biz ne kadar şanslıyız lan. Taksi diyoruz, taksi çıkıyor. Neyse birazcık bugün işbaşı yapmayalım. İşbaşımız sabah 12'de başladığı için 12'de başlarız işbaşına. Polis amca. Bak polisi birazcık sol oldu. Polis kesinlikle gelmedi ya, değil mi? Hop bir kişi oğlum, kaç kişi ezdik? Oğlum polis gelmiyor ya. Yalan söylemeyin. Bak bir de yıldız var ya, işte o yalan arkadaşlar. Polis aslında gelmiyor. Bas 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 bas. Dayak yiyeceğiz polislerden. Ay. Hayır, yakalandık. İşte bak bu kötü oldu. Lan in aşağı, in, in, yanacak. Polis abi. Hep sizin yüzünüzden polis amcalar. Siz olmasaydı belki arabam yanmayacaktı polis amcalar. Arkadaşlar değil mi? Polis amcalar olmasaydı. Yok yok bir şey yok. Bas. Tamam bas. Oğlum polis araban yok mu senin lan? Bir şarkıyı kapatalım, başım şişmesin. Bu polis benim peşimi hiç bırakmayacak mı gerçekten?
Arkadaşlar ben niye ikinci bölümünü getirdim videonun? Çünkü ilk videomuz, ilk GTA 5 videomuz demiştim ki 2 like alsın dedim. 2 like geldi gerçekten. Teşekkür ediyorum. Aynen otobüs. 2 like geldiği için. Oha, ne yaptın öyle polis? 2 like geldiği için teşekkürler. Yani daha fazla böyle devam kelemeye devam edelim. Her zaman devam ki diyorsunuz yorumlarda. Yani devam ki ediyorsunuz her videomda. İzliyorsunuz ve yorum yapmıyorsunuz. Ama like atıyorsunuz yine. 5 like falan geliyor. Bu video eğer 3 like gelirse bu serinin 4. bölümü gelecek. Eğer 3 like gelirse. Böyle gidelim, bas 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 gaza aşkım, bas gaza. Ya kardeşim Allah aşkına beni bir bırakın ya. Ben bir şey yapmadım. Ben suçlu değilim ya. Of. Ay mal ya. Bak şu peş bırakmamayı bırakın ya artık. Tamam lan, teslim oluyorum. Hadi var mı? <laughs> Gerizekalılar. Vallahi bagaj açıldı. Oğlum hadi biraz bas bir arabaya. O araba patlıyor. Patla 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 araba patla. Yes. Patladı. Polis arabaları da yansın diye öyle derim. Bak yandı bu arada. Bak şimdi bunları çalacağım ben. 1 dakika 20 saniyem var. Yine mi sahilde ya bu ölü? Orada nasıl gebermeyi beceriyorsunuz? Bas gaza bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçurma beni denize. Ya kankam ya. Böyle yaralanmak mı olur ya? Bakın kendisi gelip binecek. Geri zekalı ya. Tam bir geri zekalı bu. Basalım bir gaza. Siz de o sırada like'ları yağdırın diyeceğim de. Ne yapacağız? Buranın çıkışı nerede şimdi? Tabi araba basmıyor da gerçi. Bir dakikamız var. Çok az süre vermiş bence.
Bir drift atlata girelim. Ben arkadaki yaralıya hava atmış olalım. Sakın drift atmayın, sonuç bu olur. Arabadan kanlar dökülüyor abi. Ya arabadan niye kan dökülüyor hakikaten, baksanıza. Oy, ne yapacağım? Buranın girişi nerede? Böyle hastanede olmaz olsun be ya. Hasta yetiştireceğim hadi. Hadi. Ve hayır, son 10 saniyemiz. Tamam, in aşağı. 50 dolardan ben ne anlayacağım şimdi? Bas gaza. Ben nereye gideyim? Kare olan saraya gideceğim. Ya da gitmeyeceğim. Caps lock'a bas. İç iptal et. Şimdi 50 dolara ne yapabilirim? Bir de taksicilik yap. Bir tane hızlı giden bir araba lazım. Ama az önce arabadan kanlar niye döküldü ya? İn aşağı in. Gel vs atalım. Oğlum adam kendini yere attı orada, gördünüz mü? Oraya ikinci bölüme edit yapmıştık. Bu bölüme de edit yapalım mı? Ben yapmam, uğraşamam. Baya uzun olacak gibi gözüküyor. Şu taksiyi alsak mı ya? Kayıp oldu adama da. Taksi nereye kayboldu? Burada bu oyunda mod yükleniyor mu acaba ya? Tabii normal GTA 5'e yüklüyordum ben. Polis arabası, birazcık akıllı gitmemiz lazım. Onu alamazdım çünkü polis arabası var oğlum. Ben hiç elimi gazdan çekmiyorum. Tamam. Ben bir tane taksi bulup geliyorum. Arkadaşlar 10 saniye sonra taksi bulmam. Ama tam yanımda bir tane müşteri var. Şarkıyı kapatalım.
O saymamız var yine. Lan! Neyi indin? Neyse tam ileride bir tane daha. Lan paten sürüyor adam. Ya bak çıplak karıları alamam işte. Oğlum patenle niye biniyorsun mal? Patenle binmek yasak yalnız. Oğlum polis sen de tam bir malsın ha. Ondan daha da malsın. Kaldırma atlıyor resmen cumbalama. Çık çık. Yolcu yetiştirmem lazım. Zaten 30 saniyem var. Sahile gidiyor bu, onun için çıplak giyinmiş. O zaman şuradan döneceğiz. Arkadaşlar süre yetmedi. Hayır, bugünlük video bu kadar olacak. Çak çak. <laughs>